İkinci Dünya Savaşı. 3. Bölüm: Savaşın Gölgesinde. 1930'lar, Almanya yeniden silahlanmaya başlamış. Avrupa yeni bir fırtınanın eşiğine gelmişti. BMW için bu büyük bir fırsat gibi görünüyordu. Çünkü markanın en güçlü olduğu alan hala motor teknolojisiydi. BMW bu dönemde yüksek performanslı uçak motorları üretmeye odaklandı. Özellikle BMW 801 adlı motor 2. Dünya Savaşı sırasında Luftwaffe'nin en önemli uçaklarına güç verdi. 14 silindirli hava soğutmalı bu dev motor BMW'yi teknik anlamda zirveye taşıdı. Ancak savaşın gidişatı değiştikçe bu başarı karanlık bir gölgenin içinde kayboldu. Almanya'nın yenilgisi BMW'nin tüm fabrikalarının bombalanmasıyla sonuçlandı. Üstelik Versay Antlaşması'ndan sonra olduğu gibi bu kez de müttefikler BMW'ye uçak motoru ve otomobil üretimini yasakladı. 1945 sonrası yıllar markanın tarihindeki en zor dönemdi. BMW adını yaşatabilmek için tencere, tava, bisiklet parçası üretmeye başladı. Bir zamanlar gökyüzünde yarışan marka şimdi gündelik hayatın en basit ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyordu. Ama bu yalnızca bir hayatta kalma mücadelesiydi. Çünkü BMW'nin mühendisleri yeniden motor üretmenin hayalini asla bırakmadı. Onlar için bu geçici bir dönemdi. 1948'de markanın ilk savaş sonrası motosikleti R24 üretildi. Tek silindirli bu mütevazi motosiklet BMW'nin yeniden ayağa kalkmasının ilk işaretiydi. Küçük ama anlamlı bir adımdı. BMW savaşın gölgesinde neredeyse yok oluyordu ama küllerinden doğma inadı onu yeniden sahneye çıkaracaktı.